Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Would You Rather iki, Rater iki oynuyoruz. Arkadaşlar Jurassic seçelim bakalım. Şurada bekliyoruz. sekiz, altı, beş, dört, hadi iki, bir, sıfır. Basın, tamam. Bir robot mu alayım mı? Robot ya, ben robotum. Oğlum ben robotum zaten ya. Anlıyor mu? Anlamıyor musunuz? Ben robotum oğlum, robot. Robotun tekiyim ben ya. Ben robot olacağım. Angel, lan nereye gitti lan? Angel, lan senin kafan mı uçmuş? Lan ne yapıyorsun lan? Lan bunlar nasıl bir şey ya? Geber ya. Şap ya şap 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 şap. Şap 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 şap. Evinde kap şap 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 şap. Evinde kal lan. Öleceğim. Lan öldüm. Hayır ya. Öldüm ya. Kaç para istiyor lan? Lan kazandık. Yes kazandık lan. İşte bu. Dan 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 dan. Kendi kum seçelim ya. Blok. Lan ne kadar istiyor ki? Lan. Her neyse başlayalım. Dalın lan dalın. Dalın. Geliyorlar. Fatma Simi. Ne oğlum lan? Komik olacağız. <laughs> Zaten her lan. Git oraya lan, git oraya. Angel Rigint git oraya ya. Yes lan. İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum ne yaptınız ya? Nasıl oldu ya? Nasıl? Nasıl oldu şurada? Arada ne yaptınız siz ya? Kaç Robux istiyor? Benim yüz yetmiş Robux'um var desem yalan olur. Sıfır Robux'um var. Zaten ben nasıl oynayacağım onu? Bu Discovery her oyuna geliyor mu ya? Tamam oğlum. Tamam. Brother işte tabii ki de brother lan. Allah Allah. İşte Jamike Trufleta.
Başlayın oğlum. Ha, ha. İşte ne oldu lan? İşte ne oldu lan? Gel lan buraya seni. Seni dümsükleyeceğiz lan, gel lan buraya. Gel lan. Gel lan buraya. Ne diyorsun lan sen? Geber. Ha ha ha. Level dört oldum arkadaşlar, işte bu. Oynuyorum lan İsmail on pes. Ben şunu mu seçeyim, ne yapayım? Şunu seçelim gitsin ya. Basalım ya, zaten bas. Ne gelecek? Bence yine mavi olacağım ya. Ben biliyorum ya. Hadi ya Allah bismillah. Hadi mavi olayım ya ben. Ben mavi olmayı seviyorum ya. Bakalım inşallah kırmızı ve yeşiller yoktur hadi. Hadi lan. Lan. At tabii ki. Senin aklın gitmiş mi lan? At her şeyi de. Nasıl adamsın sen? At ya at. Bir yıldır olduk at ya. Onlar bir cüce mi olacak lan? Lan cüce. <laughs> Lan ben o tarafa gidiyorum. Lan ha ha mezelendim lan. Neyse o tarafa gideyim. Kafam gitmiş benim. Lan ne oldu? Ya yine mi ya? Jurassic seçelim. Nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor? Of ya. Arkadaşlar şu beş değerinde, şu on değerinde ya. Atı satsan on T L'ye, bunu satsan beş T L'ye satsan ne olacak? Bu te, bu te, lan bu te kepenek mi olalım? Ee, Uğur böceği mi? Uğur böceği değil ya. Ben uçan kepenek. Ben kepenek olacağım. Zaten kepenek daha iyi ya. Kepenek iyi ya, kepenek. Çok iyi hem de çünkü. Lan herkes kepenek o. Lan ne? Ben kazanacağım, hayır. İnşallah beni bulamazlar. Ya Allah bismillah, hadi beni bulamasınlar. Hadi. Lan bulamıyorlar hakikaten. Değil lan. Saklandım böyle. Lan geldi. Lan geldi. Lan. Lan. <laughs> Hadi bak çok kişi seçti ya. Bu nasıl oluyor?
Ya ya. Butterfly mı lan? Üç altı kaybederiz tabii ya. Ne yapıyor bu? Ya ne alalım ya? Like ice cream lan. Al lan. Ice cream alacağız. Yes, ice cream'e çok kişi geldi lan. Uç lan, coş lan. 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 Bu ne iş ya? Ben neden olmuyorum? Abi ben bu oyunun kafasına bir tane çakarım ya. Ya of ya öf. Nasıl oluyor ya bu? Ben anlamıyorum hiçbir şey. Of ya of. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.